Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika Tanzanya'dayız. İnşallah bugün El Kerim Su Kuyusu'nun açılışı için buraya geldik. Sizlerin selamını verelim. Esselamu Aleyküm. Selamınızı ilettik. Şimdi bu hayırda emeği geçen insanların da isimlerini tek tek okumak istiyorum. Şerife Dislioğlu, Esra Şahin, merhum Mehmet Kaya 2 adet, Fatma Akın, merhum Fadime Yılmaz, merhum Yakup Kabus, Fatma Okan 2 adet, merhum Rüştü Dişlioğlu, Vatha Güler 2 adet, Behiye Keskin, merhume Meryem Kaya, Zekeriya Soygüder, Gülsün Soygüder, Ehya Sarı, Ehya Sarı, Ehya Sarı, Ehya Sarı, Mısri Sarı, Mısri Sarı, 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet, Ferit Sarı, Kafiye Sarı, Filit Sarı, Cevahir Sarı, Nurcan Sarı, Gülcan Sarı, Şükran Sarı, Yakup Sarı, Yusuf Sarı, Ayşe Sarı, Nebahat Sarı, Muzaffer Tapkan, Tülay Tapkan, Recep Sümbül, Gülendam Kurban, Yavuz Aytaç, İnci Güncan ve arkadaşlar 2 adet.
Bali iwekwe wenyewe wakija, vijana wanakuja Jumatatu au Jumanne insha
Kıymetli merhum Selahattin Şimşek, merhum Hamza Keçeci, Münevver Keçeci, Özlem Aytaç, Yağız Efe Aytaç, Ebru Koku, Buğra Koku, Esra Koku, Pınar Kurt, Mustafa merhum Ediz, merhum Cemil Ediz, merhume Fadime Ediz, Timur Tek, merhume Fikriye Selik, merhum Ahmet Selik, merhum Naci Bodal, merhum Naci Bodal, merhum Naci Bodal, merhum Mehmet Kurban, merhume Havva Şahin, merhume Bedriye Balat, merhume Fadime Alemdar, merhume Bilge Tek, merhume Nebahat Güzel, merhume Hubri Deniz, Şenel Gümele, Perihan Anrus, Eren Erdem adına inşallah bugün burada kuyumuzun Bismillah deyip açılışını yapacağız. Sabah 6'da çıkmış olduğumuz yolculukta şu an saat 4. Yani siz hesap edin, gerçekten saatlerdir yoldayız ve buraya yaklaşık 25 dakika uzaklıkta arabamızı park edip yürüyerek gelmek zorunda kaldık. Çünkü buraya araç girişi yok. İnşallah buradaki kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle tertemiz sudan içecekler. İçtikleri her bir adet su adedince Rabbim sizlere ecir ihsan etsin inşallah. Rabbim hayır sahiplerinden vefat edenlerin de ruhlarına inşallah gider. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. İmamımızın duasından sonra Bismillah deyip kuyumuzu açacağız. Rabbim kabul etsin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena faghfir lana zunubana ve kaffir anna sayyi'atina ve tawaffana ma'al ebrar. Ve ni'mal nasir. Ve zukuna narkal karim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme la mani'a lima atayta ve la mu'tiye lima mana'ta ve la radda lima qadayta ve la yanfa'u bikal jaddu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad rahimin. Elhamdülillahi rabbil alamin.
Asante. Allah razı olsun inşallah. Bismillah deyip kuyumuzun açılışını gerçekleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Jo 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 jo. Jo jo jo.
Gele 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 gele. Çeka çeka çeka. Çeka. Gele. Çeka çeka. Gele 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 gele. Rabbim kabul etsin inşallah. Tanzanya'dan selam ve dualar Allah'a emanet olun.
Assalamu alaikum. Shukurani, tunashukuru kwa msaada wenu mliotuletea maji, tunakushukuruni kuanzia leo mpaka kesho akhera. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu maji, kwa hiyo leo kutuletea maji tunashukuru. Mwenyezi Mungu awalipeni. Ehe, kwa leo kwa mpaka kesho haya anakulipeni muweze kutuletea tena siku nyingine.